Merhaba arkadaşlar, sizlere Pamuk ile gençler alışmaya başladı elime. Bakınız arkadaşlar, karnına dokunuyorum geliyor. Şimdi arkadaşlar uçarken gelmeyi yapacağım biliyorum arkadaşlar. Şşş, Pamuk yanlış oda. Evet. Doğru yaptığımda arkadaşlar böyle yapın. Böyle yapın arkadaşlar, anlar. Gel oğlum. Bunu daha çok heveslenmek istiyorum doğru yapmaya. Ve çok da tatlı bir kuş. Arkadaşlar pamuğumuz. Pamuk bırakalım. Pamuk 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 gel oğlum. Pamuk gel. Pamuk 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 pamuk. Pamuk gel oğlum buraya. Pamuk gel. Kaçma oğlum. Pamuk. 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 Arkadaşlar pamuğu alalı bir gün oldu biliyorum. Pamuk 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 beş lira pamuk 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 beş lira pamuk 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 beş lira pamuk pamuk bakın pamuk pamuk beş lira pamuk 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 beş lira pamuk. Seviyor arkadaşlar öpmemi. Mesela şöyle yapalım da gelsin bakalım. Arkadaşlar pamuğumuzu biliyorsunuz çok seviyorum. Arkadaşlar pamuk çok tatlı bir kuştur. Biliyorum arkadaşlar, size bugün ben şu pamuğu göstereyim size. Pamuk gel. Hello. Arkadaşlar pamuk. Pamuk pamuk. Pamuk. Arkadaşlar pamuğumuzu çok tatlı biliyorum. Uykusu var arkadaşlar, sevdi dalimin. Ben de o istiyor, ben de isterim arkadaşlar çok. Arkadaşlar çok bekleme yapıyoruz biz bile pamuğumuzdan arkadaşlar. Bu kadar pamuğumuzdan son bir postumuzu verelim de pamuk. Değil mi pamuk? Değil mi?